Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte sevgili Aslan Burcu arkadaşlarla, Aslan etkili arkadaşlarla aşk hayatı değerlendirmesi yapmak istiyorum. E, sizlerden tek ricam sadece odaklanmanız olacak. Zaten ben e, Burçların Aşk Hayatı serisinde çok iyi ilerlediğimizi düşünüyorum. Ekstra en iyi enerjileri almak için de elimden geleni yapacağım. Yalnızca videoyu beğenen, yorum yapan ve kanala abone olan arkadaşlara niyet ediyorum. Şöyle bir başlayalım. Bakalım aşk gündemlerinde sevgili aslan etkili arkadaşların neler var, neler görmemiz gerekiyor. Para onlusu, para dokuzlusu çok güzel geldi. Tılsım onlusu ve tılsım dokuzlusu arda arda. Kupa üçlüsü kartı ve kupa ikilisi kartı. Şimdi sevgili aslanlar, özellikle ama özellikle aşk hayatınızda şu an aslında nasıl bir dönemdeyseniz bu dönemin biraz daha aslında bir aşama olduğunu, e, aşk hayatınızda e, gerçekten hani bir e, öylesine dönem olduğunu ve yaşamanız gereken birkaç döngüden yalnızca bir tanesi olduğunu çok net bir şekilde sizlere aktarabilirim diye düşünüyorum. Özellikle burada kupa üçlüsü ve kupa ikilisi kartları aslında şunu gösterir. Adım adım önümüzdeki günler, önümüzdeki süreçler e, sizler için mutluluk kaynağı, mutluluğu getiren, e, huzuru getiren e, gerçekten güzel dönemlerin başlatıcısı olabilir. Ve burada aslında baktığım zaman aslan etkili arkadaşlar için kimileri sıkıntılı bir dönem yaşıyordur. E, kimileri hani olumsuz veya çok olumlu bir dönemdedir ama şu an aslında E, tam anlamıyla aşk adına ya da ilişkiler adına mutlu olmadan önce yaşamanız gereken ya da tam anlamıyla gelmeniz gereken o noktaya gelmeden önce yaşamanız gerekenleri yaşadığınız bir e, noktadasınız diye düşünüyorum. O yüzden e, burada baktığım zaman sevgili aslan etkili arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sizin için gerçekten güzel bir dönem, güzel bir döngü, iyi etkiler, iyi enerjiler. Önümüzdeki günlerde bunların e, sahnede olması gerçekten çok yüksek ihtimal. Ve burada aslında birçoğunuz için baktığım zaman para dokuzlusu, kupa üçlüsü gibi kartlarla zaten ne yaşıyorsanız yaşayın, önümüzdeki günler çok çok berrak, çok çok açık e, ve gerçekten çok iyi bir e, konuma sizleri taşıyacak diye düşünüyorum. Özellikle burada kupa ikilisi kartına baktığımda aslında e, hani bilenler bilir.
Ben her zaman e, net tarih vermek, detay vermekten yanayım. Tabii ki özel açımlar daha net tarihler verir. Bunun için bana Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat mesaj atabilirsiniz. Ama burada da birçoğunuz özellikle yirmi iki Ocak tarihine kadar yapılan görüşmeler, yapılan iletişimler, karşılıklı adımlar, bir takım hamleler, tüm bunlar neticesinde önümüzdeki günlerde gerçekten almanız gereken o etki ve enerjiyi almaya başladığınızı kendi gözlerinizle göreceksiniz. Bu yüzden bana kalırsa kıymetli aslan etkili arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Vermiş olduğum bu tarihe kadar mutsuz, umutsuz veya karamsar olmayın. Daha ziyade şu an aslında bunu bir dönem olarak, bu yaşadığınız ne varsa olumlu ya da olumsuz bir geçiş ve sürecin bir parçası olarak değerlendirmek çok çok olumlu ve çok çok fayda getirecek diye düşünüyorum. E, Değnek Beşlisi, İmparator kartı, Kader Çarkı kartı ve Değnek Altılısı. Şimdi zaten e, kadersel bir süreçtesiniz. Yani hayatınızda, aklınızda biri olsun ya da olmasın. Kolektif olduğu için lütfen kendinize göre alın. Hiç fark etmez. İmparator kartı ile birlikte baktığım zaman içerisine doğru ilerlediğiniz süreçler aslında gerçekten önemli adımlar atılacak. E, çabalarınızın, emeklerinizin karşılığını alacağınız değnek altılısı ve kader çarkı gibi kartlarla e, yaşamanız gereken ne varsa hepsini tam anlamıyla yaşama imkanına sahip olacağınız dönemler olacak diye düşünüyorum. Bu yüzden bana kalırsa e, sevgili aslan etkili arkadaşlar, içerisine doğru ilerlediğimiz döngü, dönem, enerjileri sizler için gerçekten farkındalıklarla dolu, mutluluklarla dolu, birçok şeyin değiştiği, önemli adımlar, önemli kararlar ile dolu e, ve desteklenen e, etkiler alabilecek olduğunuz e, bir döngüyü başlatmanızı sağlayacak. O yüzden e, burada aslında şunu söyleyeyim. E, bu dönemleri dediğim gibi bu sizin için kilit mesaj. Ne yaşanıyorsa yaşansın biraz zamana bırakın. Çünkü dediğim gibi şu an e, süreç ile ilgili olarak baktığım zaman yaşamanız gereken bir e, döngüyü yaşıyorsunuz. Tecrübe etmeniz gereken günleri tecrübe ediyorsunuz. Bu yüzden de çok fazla e, kendinizi yormak yerine, kaygılı enerjiler içerisinde ilerlemek yerine sadece bir şeyleri zamana bırakırsanız zaten dönüşler e, size muhteşem ve zaten fazlasıyla olması gereken şekilde olacak. Yani değnek altılısı yolun sonunda yol e, hani sıkıntılı da olsa, belki geçmişte de sıkıntılar yaşadınız, inişli çıkışlı da olsa veya gayet iyi bir seviyede de ilerlese yolun sonu çok büyük mutluluklar. O yüzden İyi etkilerle dolu, iyi enerjilerle dolu bir döneme doğru ilerlediğinizi bilin demek istiyorum. Hemen e, farklı bir desteden destek alacağım. E, bakalım bu kartların mesajı e, neler gösterecek, nasıl bir etki verecek? Evet, karşılıklı bağımlılık, yani gerçekten romantizm, aşk, duygular, hisler, bunlar konusunda sıkıntıların olmadığı ve tam anlamıyla olması gerekeni alacağınız bir e, döngüye doğru ilerlediğiniz, sevgi, ilgi anlamında karşılıklı bir şekilde diyelim tatmin olmuş hissedeceğiniz bir döneme doğru ilerliyorsunuz. Dediğim gibi güncel, geçmiş bunlar biraz kaotik, sıkıntılı, inişli çıkışlı bir kaos ortamı dahilinde ilerlemiş. Belki hala kimileri için ilerlemekte olabilir ama burada gerçekten bir çaba gösterdiyseniz bunun karşılığını alacağınız, uğrunuza, sizler için, sizin hayatınızı daha iyi bir konuma taşımak için emekler, çabalar sarf edilecek bir döngüye doğru ilerlediğinizi düşünüyorum. Bu yüzden bana kalırsa sevgili aslanlar artık gerçekten mutlu olacaksınız. Hemen e, burada konuşma kartı alacağım. İki tane seçelim. Bakalım e, iki tane konuşma kartından, bu arada istediğinizde niyet edebilirsiniz. İsterseniz her ikisine. Bakalım e, nasıl etkiler bizleri bekliyor. Şöyle alalım. Yalnız niyetlerimizi yorumlarda belirtelim. Hani birinci kartı seçtim, ikinci kartı seçtim, her ikisini seçtim gibi bu enerjileri çok çok artıran bir durumdur. E, faydanız olacaktır. Şöyle bir odaklanın lütfen. Seçimlerimizi yapalım. Evet, birinci kartı seçen arkadaşlarla başlayalım. Bir seçim yapmam gerekse bu sadece seninle mutlu olmayı seçmek olacak. Ee, çok derin, çok kilit, çok da önemli bir mesaj. İkinci kartı seçen aslan etkili arkadaşlar. Ruhuma uygun bulduğum kişiyle ciddi ilişki kurup uzatmadan hemen evlenmeyi düşünüyorum. Bu süreç sonu size bunu da getirebilir. E, net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından bireysel danışmanlık için yirmi dört saat iletişim kurabilirsiniz. E, yorum yapan, beğenen, abone olan herkese şifa olsun. Hoşça kalın.